Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün masamızda çok sıcak bir konu var. Ofis Yem'in kamuya aydınlatma platformuna gönderdiği yepyeni, dopdolu yatırımcı sunumu. Şirketin geleceğe dair ne planladığını, hangi adımları atacağını gösteren çok kritik bir sunum bu. Hazırsanız hadi derinlemesine bir dalış yapalım. Ama durun, başlamadan önce o her zamanki çok ama çok önemli uyarımızı yapmamız lazım. Bakın, burada anlatacaklarımın hiçbiri, altını çize çize söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi değil. Sunduğumuz bilgilerde eksik ya da hatalı noktalar olabilir. O yüzden sakın ama sakın sadece bu anlatılanlara bakarak alım-satım kararı vermeyin. Olur da verirseniz yaşanabilecek herhangi bir zarardan kesinlikle sorumlu olmadığımızı en başta net bir şekilde belirtmek istiyorum. Evet, bu önemli uyarıyı da aradan çıkardığımıza göre şimdi rahat rahat asıl konumuza geçebiliriz. Peki, Ofis Yem'in bu yeni sunumunda öne çıkanlar neler? Şirket bize ne anlatmak istiyor? Gelin hep beraber bakalım.
İlk olarak şirketi anlamak için şöyle bir geri çekilip büyük resme, yani içinde bulunduğu sektöre bakmamız lazım. Çünkü Ofis Yem'in attığı adımların ne kadar stratejik olduğunu ancak sektörü anlarsak çözebiliriz.
Şu tabloya bir bakar mısınız? Türkiye, dünyada yem üretiminde 8. sırada, Avrupa Birliği'nde ise lider. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim ülkemiz bu alanda gerçekten de global bir dev. Bu öyle sıradan bir istatistik değil, pazarın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. İşte bu grafikte sektörün büyüklüğünü tokat gibi yüzümüze vuruyor. Düşünsenize, dünyada üretilen bütün tahılın neredeyse yarısı, %45'i hayvan yemi olmak için kullanılıyor. Bu inanılmaz bir oran. Ofis Yem'in de işte bu devasa pastanın içinde olduğunu unutmamak lazım.
Peki bu devasa sektörün içindeki bizim ana karakterimiz Ofis Yem kimdir, nedir? Gelin şimdi spot ışıklarını tamamen ona çevirelim.
Bir kere öyle dün kurulmuş bir firmadan bahsetmiyoruz. Arkasında 30 yılı devirmiş bir tecrübe var. Ve en önemlisi kendi alanında borsada işlem gören ilk ve tek şirket. Bu bile onu bambaşka bir yere koyuyor. Üstüne üstlük 8 senedir aralıksız Türkiye'nin sanayi devleri arasında yer alması da cabası. Bu şirketin ne kadar sağlam temellere oturduğunu gösteriyor.
Şirketin yolculuğuna baktığımızda ise istikrarlı bir büyüme görüyoruz. 90'larda başlayan hikaye özellikle son yıllarda nasıl da vites arttırmış, değil mi? Halka arz, yeni fabrikalar, yeni şirketler, sürekli bir ileri gidiş, sürekli bir yatırım hamlesi var. Bu, şirketin yerinde saymadığını, geleceğe oynadığını gösteriyor. Analize devam etmeden önce küçük bir ara. Biliyorsunuz piyasada bilgi kirliliği çok fazla. Onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştıracağınıza çok daha net ve odaklı analizler için bir seçeneğiniz var. Abone ol butonunun yanındaki katıla tıklayıp üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Orada finansalları çok sağlam, grafiği de umut vadeden şirketleri kısa ve öz bir şekilde inceliyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, gelelim en can alıcı noktaya, rakamlara. Şirketin finansal sağlığı ne durumda? Kasa dolu mu? İşler yolunda mı? Hadi bilançoya bir göz atalım. Karşımızdaki ilk rakam gerçekten çarpıcı. Sadece ilk 9 ayda elde edilen ciro tam 12,5 milyar lira. Bu rakam şirketin pazar gücünü ve operasyonlarının ne kadar büyük olduğunu tek başına anlatmaya yetiyor aslında.
Ama ciro yapmak tek başına yeterli değil, değil mi? Asıl önemli olan karlılık. İşte burada FAVÖK marjı devreye giriyor. Yani şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ürettiğini gösteren bu oran %8,69 gibi gayet sağlıklı bir seviyede. Bu da operasyonel verimliliğin yüksek olduğunu bize fısıldıyor.
Ve sadece parasal olarak değil, reel olarak da bir büyüme var. Şirket, geçen yılın aynı dönemine göre sattığı yem miktarını yaklaşık %3 arttırmış. Yani daha fazla ürün satıyorlar. Bu, ana iş kolunda tekerlerin döndüğünü ve büyümenin devam ettiğini gösteren çok olumlu bir işaret.
Tamam, bugünkü durum iyi. Ama asıl bomba şimdi geliyor bence. Çünkü bu sunumun en heyecan verici kısmı şirketin geleceğe yönelik planları. Ofis Yem geleceği nasıl inşa ediyor? Gelin bakalım.
İşte bence şirketin en akıllıca hamlelerinden biri bu. Enerji maliyetleri malum, şirket Malatya'ya dev bir güneş enerjisi santrali kurarak bu maliyetleri kontrol altına alıyor. Üstelik Avrupa'dan 25 milyon euro gibi ciddi bir finansman bulmaları da projenin ne kadar sağlam olduğunun bir kanıtı. Peki bu yatırımın somut faydası ne olacak? Söyleyeyim. Her yıl şirketin kasasında fazladan 1,4 milyon dolar kalacak. Bakın lira demiyorum, dolar. Bu para elektrik faturasına gitmek yerine doğrudan kârhanesine yazılacak. Muazzam bir katkı.
Ama durun, hepsi bu değil. Yatırımlar sadece güneş enerjisiyle sınırlı kalmıyor. Listeye bir bakın. 18 milyon dolarlık dev bir Samsun fabrikası, 7,2 milyon dolarlık depoculuk hamleleri, 6 milyon dolarlık GES projesi. Şirket adeta geleceğe tohum ekiyor.
Bu kadar yatırımın bir sonucu olmalı değil mi? İşte o sonuç. Tüm bu yatırımlar bittiğinde özellikle Samsun fabrikası ile birlikte yıllık üretim kapasitesi 1,74 milyon tona fırlayacak. Bu şirketin boyut atlaması, bambaşka bir lige çıkması demek.
Peki, şimdi bütün bu anlattıklarımızı birleştirelim. Sağlam bir sektör, güçlü bir şirket profili, iyi finansallar ve devasa gelecek yatırımları. Bütün bu parçalar bir araya gelince ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Ve geldik herkesin aklındaki o meşhur soruya. Bu kadar pozitif haber akışı, bu kadar net bir büyüme vizyonu, şirketin hisse grafiğine nasıl yansır, bir alım ya da satım etkisi yaratır mı?
Şimdi samimi bir yorum yapmam gerekirse, piyasa bu tür hikayeleri sever arkadaşlar. Yani bir şirketin hem bugünü sağlamsa hem de geleceğe dair böyle somut, iddialı ve akıllıca planları varsa bu genellikle yatırımcıların dikkatini çeker. Bu da doğal olarak hisse üzerinde olumlu bir beklenti yaratabilir, bir ilgi oluşturabilir. Ama tekrar söylüyorum, bu sadece bir yorum. Piyasanın dinamiği her an değişebilir. Hadi şöyle bir toparlayalım. Aklımızda ne kalmalı? 1. Ofis Yem, kendi alanında bir dev ve büyüyen bir pazarda. 2. Kasası sağlam, karlı bir şirket. 3. Geleceği için enerji, üretim ve lojistik gibi kilit alanlara ciddi paralar harcıyor. Ve 4. Nereye gittiğini bilen net bir yol haritası var. Özetle durum bu. Peki siz ne düşünüyorsunuz tüm bunlar hakkında? Olumlu, olumsuz bütün görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. İncelememizi istediğiniz başka bir şirket varsa onu da yazmaktan çekinmeyin. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız bir beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Daha detaylı sohbet etmek isteyenleri de Telegram'daki Borsa Treni grubumuza bekliyorum. Ve bitirirken aklınızda şu soruyu bırakmak istiyorum. Ofis Yem, ortaya koyduğu bu iddialı planlarla sadece mevcut pazardaki yerini sağlamlaştırmakla mı kalıyor, yoksa sektörün kurallarını yeniden yazıp oyunu tamamen değiştiren bir güç haline mi geliyor? İşte bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek.